Herkese merhaba. Bugün gelişim günlükleri serimizin altıncı videosu ve movement konusunun en önemli videosu olan surf'ü anlatacağım. Surf neden önemli ondan bahsedeyim. Surf aslında bizim hassasiyetimize alışmamızda en önemli etken. Mouse'a hakim olduğumuzda hem movement'ımız iyileşecek hem de aim'imiz önemli ölçüde gelişecek. Şimdi vakit kaybetmeden surf nasıl yapılır ona geçelim. Şimdi surf yapabilmek için bilmemiz gereken iki şey var. Birisi havada air strafe atabilmek. Zaten bunu iki videoda da gösterdim. Tekrar göstermeme gerek yok. Diğeri de bu üçgen prizma şeklindeki rampaların sağ tarafından buradan kaymak istiyorsak A'ya basacağız. Buradan kaymak istiyorsak D'ye basacağız. Aslında teorikte bu kadar kolay. Şimdi pratikte bir de bilmemiz gereken diğer şeylerden bir tanesi, üst taraftan rampaya atladığımızda rampanın tamamını kullanıp hızlanmamız, ivmelenmemiz gerekiyor. Mouse'umuzu yönlendirip tüm rampayı kullanıp hızlanacağız. Şu şekilde. Pratikte mantık bu ama tabii ki hani ilk yapmaya başladığınız zaman kimse o kadar iyi öğrenemez. Bunu zamanla alışa alışa kendinizi geliştireceksiniz. Eksik yanlarınızı göreceksiniz. Ben nerede hata yapıyorum diye bakacaksınız maplerde. Bu şekilde kendinizi geliştireceksiniz. Burada en üstten başlayıp en alta doğru gideceğiz. Bu sayede rampanın etinden, sütünden, her şeyinden yararlanıp hızlanacağız. Keskin mouse hareketleri değil de yavaş, daha smooth, daha hafif, yumuşak mouse hareketleri genel olarak hızınızın kesilmemesi için daha iyi. Ama bazen de mesela hızlı hareket etmek gerekiyor. Ona da artık yapacak bir şey yok. C S'ye ara verseniz de yine ilk yapmanız gereken şey surf map'lerine girmek. Hem oyun mekaniklerine hem mouse hassasiyetine ısınıyorsunuz. Her gün maça girmeden on on beş dakika surf atmak sizi ciddi şekilde geliştirecektir. Bir şey de kaybetmezsin yani, ne olacak? Surf yapma pratiklerini de topluluk sunucularında yapmak daha iyidir. Zamanı, hızını vesaire gösteren pluginler var. Ayrıca sunucularda sohbet dönüyor. Onlarda da sıkılmadan surf yaparken sohbet edebilirsin. Bilmediğin, yapamadığın yerleri insanlara sorarsın gibi gibi. Sana tavsiyem ilk başlarda checkpoint'li maplere girmen. Bu sayede zorluk seviyesi arttıkça nerede yanlış yaptığını görebilir, buna düzeltebilirsin. Aşağıya da birkaç map bırakırım. Oradan da bakıp böyle kendi beğendiğini seçer girersin. Surf yaparken benim de çok geç öğrendiğim bir şeyi de burada söylemek istiyorum. Bazı rampalar sola sağa doğru dönüyor. Burada örneğin D tuşuyla kayıyoruz ve sola doğru bir dönüş var. Bu durumda D'ye basmaya devam edersek hızımız kesiliyor. Burada yapmamız gereken air strafe atıyormuş gibi döndüğümüz yönün tuşuna basmak ama rampadan ayrılmadan yine rampaya hafif hafif sürtünerek gitmek. İlk denemelerde zor gelir ama tek yolu budur yani. Şu beş altı denemede en azından hız kaybetmemeye başlarsınız. Kendinizi geliştirdikçe bu tür rampalarda daha da hız kazanarak geçmeye başlayacaksınız.
Movement konusu bu kadar. Bitmişken Only Up diye bir tane map var. Bu da hani bir ara çok popüler olmuştu bu oyun. Bunun C S iki versiyonu. C S iki'de girip eğlenebilir hem de movement'ınızı geliştirirsiniz. K Z map'i gibi bu da sonuçta. Bunu da bir göz atın derim. Aşağıya bırakacağım bunu da. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.